Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Mirza'yla Luna Park'a gidiyoruz. Heyecanlı mısın Mirza? Hadi gidelim o zaman. Arkadaşlar biz Luna Park'a geldik. Hadi Mirza girelim. Biz şimdi çocuklar için olan aletlere gidiyoruz. Aa, gemiye geldik biz. Biz gemiye geldik arkadaşlar. Bu bir korsan gemisi. Şimdi Mirza korsan gemisine binecek. Ve gökyüzüne kadar çıkacak. Mirza bindin mi? Arkadaşlar çok büyük bir gemi bu. Sen korkmuyor musun? Ah, bir bakalım şöyle uzaktan. Bu gemi kocaman bir gemi. Mirza şimdi çok yukarı çıkacak. Başlıyor. Başlıyor, bu gemi başladı. Mirza. El salla Mirza. Mirza sen korsan mı oldun? Sen korsansın. Çok eğlenceli bir gemi bu. Mirza korsan oldu arkadaşlar. Bir oyuncak. Mirza şimdi iniyor. Bitti. Şimdi iniyor Mirza. Evet arkadaşlar, Mirza şimdi çok güzel bir trene bindi. Mirza! Treni Mirza kullanıyor sanırım. Işıklı, gemili çok güzel bir tren bu. Mirza sen mi kullanıyorsun? Sen mi kullanıyorsun bu treni? Ne kadar güzel bir gemi bu. Gemiler çok güzel. Mirza treni sürüyor ama. Arkadaşlar bakın biz neye bindik? Ben düşerim, ben binemem. Mirza Atlı karıncaya bindi arkadaşlar. Şu atlara bakın. Mirza sen aslana binmişsin. Aslana binmiş arkadaşlar Mirza. Atlara da binmek ister misin? Seni atlara da bindiririm. Ay seni kovalıyor. At Mirza'yı kovalıyor arkadaşlar. Mirza'nın peşine düştü. Mirza sıkı tut. Aslanı çabuk hızlı koş. Hızlı koş, at geliyor peşinden. Çabuk tıkıdık tıkıdık tıkıdık. Mirza koş koş koş. At yanaştı, geliyor geliyor. Biraz da atlara binelim mi? Hadi arkadaşlar biz şimdi atlara biniyoruz. Arkadaşlar Mirza şimdi ata bindi. Bu at yukarı çıkıyor arkadaşlar. Bakın Mirza yukarı kalkıyor. Aa Mirza nasıl yukarı kalkıyorsun? Aslan burada aslan. Evet şimdi bizi kovalayan ata bindik arkadaşlar. Şuna bakın. Bu Luna Park çok eğlenceli. Hey hey merhaba atçık merhaba. <laughs> Bu ata da mı? Hemen binelim şimdi. Puf buraya geldi arkadaşlar. Mirza bu ata biniyor. Bu at da aşağı inip çıkıyor değil mi? Mirza at şu an aşağı inip çıkıyor. Mirza atla gidiyor. Nereye gidiyorsun Mirza atla? Mirza atla nereye gidiyorsun sen böyle? Bitmiyor. Çok eğlenceli burası çünkü. Şu atlara bakın. Hepsi dıgıdık dıgıdık yapıyor. Sıkı tut sıkı. Sıkı tut burayı. Ay ay tüylerine dokundu. Atın tüyleri mi olur Mirza? Bu ne böyle? Mirza birazdan uçağa mı bineceğiz biz? Hayır Mirza, o nasıl yere bakıyorsun sen öyle? Düşeceksin, yapma böyle. Arkadaşlar Mirza uçağa biniyor şimdi. Şimdi kemerini bağlayalım. Mirza o düğmeye bastığında yukarı çıkacaksın, tamam mı? Mirza başlıyoruz şimdi. Düğmeye bas, tamam mı? Düğmeye basınca evet havaya kalkacaksın. Oraya basacaksın. Evet başladı arkadaşlar. Ah Mirza havaya kalkıyor. Düğmeye basıyor sanırım şu an. Mirza düğmeye basıyor. Mirza gökyüzüne kadar çıktı arkadaşlar. Mirza şimdi aşağı iniyor. Ne kadar çocuk binmiş buraya ya. Bütün çocuklar uçuyor şu anda arkadaşlar bakın. Aa, burada da çocuklar var. Evet Mirza çok eğleniyor. Hey Mirza nerede? Yere inmiş, yere inmiş. Şimdi çıkıyor yukarı. Evet. Merhaba. <laughs> Bütün uçaklar yukarı kalktı çünkü bitiyor. Şimdi Mirza inecek uçaktan. Evet, bitiyor. Şimdi uçaklar iniyor. Evet. Şimdi Mirza'yı alayım ben geleyim arkadaşlar. Dondurma keyfi yapmaya ne dersin?
Keyfi
Hadi gidelim o zaman dondurma yemeye. Şurada bir dondurmacı gördüm ben arkadaşlar. Hadi gidelim o dondurmacıya Mirza. Hadi. Hadi git bakalım. Dondurmacıya gidiyoruz biz arkadaşlar. Dondurma alacağız şimdi. Evet. Gel.
Ya.
Şimdi dondurma yiyeceğiz biz. Maraş dondurmacısına geldik. Dondurma.
Dondurma istiyorum.
Neydi dondurma istiyorsun bakalım?
Bana çatayı bir de
Bir de
bir de çilekli.
çilekli. Tamam, hadi gel girelim sıraya, gel sen de.
Ben çekecek. Anne, anne bir de şundan da katayım.
Tamam, çikolata da koyalım içine.
Al bakayım sen. Hoppa, yakala. Yakala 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 yakala. Ha, yakala.
<laughs> Al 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 git Mirza. <laughs> Şimdi şöyle. Al dondurmayı Mirza, al. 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 <laughs> Al. Evet, çok güzel dondurman, afiyet olsun. Biz dondurmamızı yedik. Şimdi kanguruya binmeye gidiyoruz. Kanguru burada. Hadi Mirza gidiyoruz. Geç bakalım, biletin sende mi? Biletini yere düşürdün. Al onu, al. Hadi gidiyoruz biz. Bu kanguru da çok eğlenceli görünüyor. Değil mi Mirza? Bu kanguru çok eğlenceli görünüyor. Buradan biniyoruz, gel. Gel. Evet arkadaşlar, Mirza bindi. Şimdi kemerlerimizi bağlayacağız. Havaya kalkıyorsun.
Mirza gidiyor arkadaşlar. Mirza zıplıyor kanguruda. Kangurular zıplıyor arkadaşlar. Bu kangurular zıplıyor. Mirza nerede? Burada geliyor Mirza. Mirza geliyor, zıplayarak geliyor. Evet, Mirza yine geliyor, geliyor. Mirza! Mirza! Zıp zıp, zıp zıp zıplıyor bu kangurular. Şu kangurulara bakın, nasıl zıplıyorlar. Evet arkadaşlar, kanguru bitti. Mirza şimdi inecek. Bitti. Bitti. Evet, çok eğlendin mi? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.